Mert, sormamda sorun var mı? Şu anda yalnız mısın? Bir ilişkin var mı?
Yok.
Yok ilişki.
İlişkim yok, evet.
Evet. Peki bu senin yaşına nasıl mümkün olabiliyor?
Sormanıza herhangi bir sakınca yok. Ya aslında
Gençlerde ben görüyorum bunu. Bir uzun yalnızlık var. Sen bilmiyorum dikkat ediyor musun gençlere? Yani senin çocuktan daha büyük çocuklarda yalnızlık var.
ya biraz doğru ilişki odaklı bir arayış
Ha? Hı.
Çok farkındalık olunca çok detay oluyor bence.
olursa biraz zor bulunabiliyor.
Evet, belki de öyle bir şey var. Ya da gençlerin neye ilişki olarak baktıklarını bilmiyoruz. Çünkü eskiden, yani ben şimdi burada hepinizden yaşlıyım. Benim ilk gençliğimde böyle birisiyle bir yatak hikayen olduğu zaman onun bir ilişkiye dönmesi kaçınılmazdı. Zaten bir ilişkiye dönmüyorsa o yatak hikayesi olmazdı. Ve insanlar seviştikten sonra beraber devam ederlerdi hayata, yoksa sevişme olmazdı. Yani çoğunlukla. Ama şimdi öyle değil galiba. Bir insanın böyle arkadaşları oluyor, seks hayatı oluyor ama birliktelik dediği şeyi belki gençler biraz daha önem veriyorlar ona.
Birlikteliği olmuyor.
O birliktelik denen şey hani hasbelkader beraber idare ediyoruz gibi bir şey değil de çok değerli ve ayrı bir şey galiba.
Evet ama işte o arada da çok inceleyip sık dokuyorlar. O zaman da doğru kişiyi bulamıyorlar. Doğru kişi yanlış da hani birini bulamıyorlar. Öyle demek daha doğru.
Ya ortak paylaşım ne kadar geniş olursa o biraz daha ilişkiye doğru gidiyor aslında.
Hmm.
Dolayısıyla onu bulabilmek zor oluyor. Bu dönemde biraz daha belki zor, bilmiyorum.
Hmm.
En azından benim adıma öyle.
Peki şimdi hem yakışıklısın, hem şöhretin var, hem tabii ki hayranların var. Sende büyük yetenek var. Gelecek vaat ediyorsun. Maddi manevi bir gelecek vaat ediyorsun.
Teşekkür ederim.
Burada çevrenin çok dolu olması gerekmez mi, arkadaşların filan?
Ya biraz ilgi ve odakla alakalı bir şey. Yani odağını müziğe koyduğun zaman ya da işine koyduğun zaman aslında ona fokuslanıp devam ettiğinde diğerleri hayatın ikinci planında kalıyor biraz.
Hmm. Hmm.
Bu belki bazen bir şeyi kaçırmak da olabilir, onu bilmiyorum ama en çok keyif aldığın şey odaktaki oluyor. Benim için de şu anda biraz müzik odaklı gittiğim bir dönemdeyim. Dolayısıyla hani bunun eksikliğini yaşamıyorum şu anda. Ama bunu yaşayacağım bir dönemde gelecektir muhakkak. O zaman bir arayışa geçip hemen atraksiyon yapabilirim.
Sen kaç yıllık evlisin?
10 yıldır beraberiz. Yok, 3,5 yıl tabii. Aynen.
Hmm.
Şöyle, evet, Cem'le, Cem 3,5 yaşında, 3,5 yıl, ilişkimiz 10 yıl.
Hmm. Bu da sıkıcı bir adam hakikaten.
<laughs>
Bu mesela şimdi karısını aldatmaz, çocuğunu yalnız bırakmaz. Ondan sonra yani Bitki gibi bir şey yani, hani evde hani bu da maşallah ne güzel büyüdü, çiçek verdi, dalları uzadı falan değil mi? Serpildi değil mi? Öyle değil misin sen?
Ya kimse dört dörtlük değil yani hepimizin
Ya ama yani şey değil misin mesela? Yani böyle bir şey gibi de değilsin herhalde. Yani eşinle çok iyi anlıyorum. Maşallah nazar değmesin. Her şey çok yolunda yani. Hani yarın gidip bir yerlerde hani böyle hani kendini başka bir hayata kaptıracak bir tip gibi görünmüyorsun.
Evet, bu saatten sonra evet.
Yani sen de görünmüyorsun.
Gençken de böyle miydi?
O da görünmüyor, o da görünmüyor.
Gençken de öyleydim.
Geçmişi gençler.
Bu da zaten namuslu ev kadını kumkuması.
Hep ilişki... Sen nasıl konuklar getirmişsin ya?
Bu nasıl yani, bu hakikaten üstelik yeni yıla girmeden öncesi yani böyle bir amca beyler ve teyzelerle oturuyormuş gibi hissediyorum ulan kendime.
<laughs>
Yani bu nedir, bir çılgın...
Ha sen söyle, mutlu edelim, ne istiyorsun?
Ya ne, bir şey istemiyorum da yani böyle bir aileyi taçlandırdığımız, çocukların geleceğinden endişe ettiğimiz, hangi okullara sokacağımızı konuştuğumuz bir program oluyor ya.
Ya bırak, zor buldum işte. Ama zor buldum, ne